Merhaba dostlar. Rüyada sülük görmek nasıl yorumlanır? Bu videomuzda ondan bahsedeceğiz. Rüyada sülük görmek kişinin hayatında gereksiz insanların varlığına delalet etmektedir. Bu tür insanları hayatından çıkarmalı veya uzak durmalıdır. Hilekar, dürüst olmayan, başkalarının malına göz dikenlere işaret eder. Aile tavsiyelerine uymak anlamında yorumlanır. Can sıkan, çok konuşan kişileri sembolize eder. Rüya sahibi sakin kalmalı ve olaylara karşı başka açılardan bakmayı öğrenmelidir. Rüyada sülük görmek, böyle birden fazla çok sülükse eğer bu bereket ve bolluğa, maddi olarak kazanca çağrışım yapar. Rüyada çok sülük görmek aynı zamanda kindar akrabalar manasına gelir. Rüya sahibi kendisini kötü insanlardan uzak tutmalıdır. Rüyada çok sülük görmek kişinin uzun süreli aşk hayatının mutluluk içinde geçeceği anlamına da gelmektedir. Rüyada çok affedersiniz sülük yediğini görmek farklı şekillere yorulur. Mesela rüya tabircileri diyor ki rüyada sülük yediğini gören kişinin borçları artar. Eğer bu kişi hastaysa hastalığı artar veya rüya sahibini zor günler bekler şeklinde bu rüyayı yorumlarlar. Rüyada yenilen sülük rüya sahibinin maddi olarak zarara sürükleneceğine ve büyük kayıplar yaşayacağı şeklinde de ifade edilir. Bazı tabirciler rüyada sülük yemek sağlığa kavuşmaktır derler. Rüyada sülük öldürdüğünü görmek hayırlı bir rüyadır. Sülük rüya sahibinin son zamanlarda yanından ayrılmayan, her fırsatta kendisini sömüren kişiden kurtulacağı anlamına gelir. Rüya sahibi sülüğü vücudundan çıkartıp öldürürse kendisine zarar veren bir kişiden tamamen kurtulmuş olacaktır. Kurtuluşa eren rüya sahibinin bundan sonra mutlu olacağına da çağrışım yapmaktadır. Rüyada ağzından sülük çıktığını görmek sevgili kardeşlerim çocuk düşürmek anlamına gelir. Rüyayı gören rüya sahibi eğer hamile ise bu çocuk düşürmek anlamına gelir. Eğer kendisi hamile değilse bir yakını filan varsa hamile olan onun da düşük yapacağı anlamına gelir şeklinde yorumlanıyor.
Rüyada ağzından sülük çıktığını görmek kişinin etrafında adeta bir pervane gibi dönen birisini sembolize eder. Rüyada her kim sülük öldürdüğünü görürse o zaman etrafında bulunan kan emici, böyle nasıl derler fırsatçı, ondan sonra parasını filan sömüren kimselerden kurtulacağı anlamına gelir. Rüyada kendisine sülük yapıştığını görmek. Kendisine sülük yapıştığını gören kişinin çevresindeki kötü insanlara işaret eder bu rüya. Rüya sahibinin başarılarını çekemeyen insanların varlığı anlamına gelir. Rüyada sülük yapışması kişinin etrafında sürekli dolanan, kendisine zarar vermek için fırsat kollayan, kıskanç, kötü niyetli insanların varlığı şeklinde açıklanır. Rüya gören kişinin dikkatli olması ve çevresinde bu şekilde dolanan insanlara prim vermemesi gerekir. Rüyada sülük topladığını görmek hayırlara işaret eder. Rüyasında sülük topladığını gören kişi derler ki en yakın zamanda güzel haberler alır. Ayrıca toplanan sülük mutluluğun ve başarıların habercisi olarak tabir edilir. Uzun bir aradan sonra işinde başarılı olmak anlamına gelir. Gayreti ve azmi rüya sahibinin herkesi şaşırtacaktır. Rüyada sülüğün kan emdiğini görmek, rüya sahibinin düşmanlarına mağlup olacağı anlamına gelir. Yeniden ayağa kalkarak herkesi hayrete düşürmek anlamı da vardır. Yine bu çok çalışmaya, yorulmaya delalet eder. Hayatın zorluklarının farkına vararak devam etmesi gerekeceği şeklinde de bu rüya efendim yorumlanmaktadır. Rüyada sülük görmekle alakalı yine rüya sahibinin yanından böyle bir türlü ayrılmayan kişilerin varlığını ifade eder ama bu kişiler kötü niyetli kişilerdir. Yani amaçları arkadaşlık kurmak değildir. Ne peki? Rüya sahibinin malına konmaktır. Bu tarz insanları çağrıştırır. Bu rüya böyle insanları tespit etmek ve çevreden uzaklaştırmak konusunda bir uyarı niteliği taşımaktadır.
Rüyada sülük yapıştığını görmek, rüya sahibinin çevresinde sürekli kötü niyetli insanların dolaştığına delalet eder. Rüyayı gören kimsenin başarılarını çekemeyen kişiler etrafında bulunuyor olabilir. Bu rüya kişiyi kötülüklere karşı dikkatli olması ve bu insanlara prim vermemesi konusunda uyarır. Çünkü bu kimseler rüya sahibini çok kıskanır. Sürekli etrafında dolanır ve zarar verebilmek için de ne yapar? Fırsat kollar. Rüyada ayağına sülük yapıştığını görmek rüya sahibini yalnız kalmak isteyeceği anlamına gelir. Kişi iş hayatında, aile hayatında huzurlu günler görür. Maddi anlamda iyi bir noktaya gelir. Biraz yardım alarak güzel ve hayırlı işler yapar. Hayırlı işlere girer. Kişi atacağı adımlardan sonra adından söz ettirir. Rüya sahibi sevdiği insanları kaybettiği için zor zamanlar da geçirebilir. Bazı sağlık sorunlarıyla mücadele etmek zorunda kalabilir. Rüyada bir evin içinde sülük görmek nasıl yorumlanır? Rüya sahibinin faydalı ilim öğreneceğine delalet eder. Hanesine bolluk bereket geleceğine, elindekilerin kıymetini bilip şükredeceğine çağrışım yapar rüya sahibinin. Bu durum rüya sahibini çok mutlu eder. Aynı zamanda bu rüya kişinin şansının açık olacağı anlamına gelir. Rüyada bir suyun içinde sülük görmek kişinin şifa bulacağına işaret eder. Rüya sahibi var olan sıkıntı ve dertlerinden kurtulur, feraha erer. Keyfi yerine gelir. Ayrıca meslek hayatında başarı sağlar ve terfi alır, yükselir şeklinde yorumlanır. Mutsuz olduğu zamanların sorumluluğunu kendisinde değil başkasında arar. İş ve aile hayatındaki olumsuzluklardan kurtularak genişliğe çıkar, ortaya koyduğu çalışmalar sayesinde çok iyi yerlere gelir şeklinde bu rüyayı yorumlayabiliriz. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah-u Teala hayırlar versin kardeşlerim. Allah'a emanet olun.